Ben Zekiye Bilge, yaklaşık 10 yıldır bu meslekteyim. Bilge Çocuk Anaokulu ile birlikteyim. Bilge Çocuk Anaokulu'nda 14 yıldır hizmet vermekte. Ben burada memur olarak çalışıyorum. Kayıtlarla, kayıt vesaire işleriyle yönetici pozisyonunda çalışıyorum 10 yıldır. Misyonumuz ve misyonumuz milli ve manevi değerlerimizi yaşatabilmek, çocuklara bunları aktarabilmek ve çocuklarda bunu görebilmek. Öncelikli hedefimiz bu. Milli ve manevi değerlerimizi doğrultusunda sorgulayan, değerlendiren, araştıran ve paylaşan bireyler yetiştirmek için burada hizmet veriyoruz. Diğer okullardan farkı sevgi, güvenilir olmamız, milli ve manevi değerlerimize önem veriyor olmamız. Bizim için burada önemli olan velinin çocuğu Eylül ayında verdiğinde, Haziran'da aldığında çocuğunda değişiklikler var mı? Öğretmen kadrosunu alırken güler yüzlü olması, çocukla iletişimi, birebir çocukla yaklaşımı nasıl ona bakıyorum. Etkinliklere bakış açısı nasıl onlara dikkat ediyoruz. Öğretmen alımı yaparken bunlara dikkat ediyoruz. Eğitim olarak öncelikle tabii ki de önceliğimiz anaokulu eğitimi. Burası bir anaokulu olduğu için anaokulu eğitimi veriyoruz. 5 yaşındaki çocuklarımızda okul öncesi eğitimi veriyoruz. Onun haricinde İngilizce derslerimiz var. Değerler eğitimi derslerimiz var. Akıl ve zeka oyunları derslerimiz var. Psikolojik danışmanımız var. O giriyor, birebir derslere giriyor. Onun haricinde Kur'an eğitimi dersi de veriyoruz. Her gün aynen düzenli olarak sporlarımız zaten yapılıyor. Belirli ve gün haftalar dahilinde gezilerimiz oluyor. Doğa gezilerimiz ya da işte ne diyelim trafik eğitimi var. Haftasıydı trafik parkuruna gittik. İşte ağaç dikmek için ormana gidiyoruz. Fark olarak 3, 4 ve 5 yaş gruplarımız var. Sınıflarımız öğrenci potansiyeline göre 14 ve 15 kişilik. Öncelikle kayıt işlemi almak için gelen velilerimizle tanışıyoruz, okulumuzu anlatıyoruz. Yemek konusunda okulumuzda günde 3 öğün yemek veriyoruz. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve ikindi kahvaltısı şeklinde. Hijyene önem veriyoruz. Çocukların yediği yiyeceklerle bir yemek listesi oluşturuyoruz açıkçası. Çünkü orada burada onların yemek yemesi önemli. Tam gün ve yarım gün hizmetlerimiz var. Tam gün 8-5, yarım günde 12-5 şeklinde biz hizmet veriyoruz. Dediğim gibi 14 yıllık bir kurum, 10 yıldır buradayım. Ve buraya hani kesinlikle gelip görmeleri gerektiğini söylüyorum velilerimize.